Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın alemlere bir rahmet olarak gönderdiği en son kutlu peygamberidir. Kur'an'da insanlar için kendisinde güzel bir örnek bulunduğu bildirilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duaları da müminler için önemli birer örnektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dualarında Allah'ı sıfatlarıyla anarak onu yüceltmiştir. Bu konuyu bildiren ayet şu şekildedir. De ki, ey mülkün sahibi Allah'ım! Dilediğine mülkü verirsin ve dilediğinden mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz kılar, dilediğini alçaltırsın. Hayır senin elindedir. Gerçekten sen her şeye güç yetirensin. Bir başka ayette de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir duası şöyle aktarılmaktadır. Ve de ki, Rabbim, bağışla ve merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Allah'ın en takva kullarından biri olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hayatı boyunca çok büyük zorluk ve sıkıntılarla denenmiştir. Gönderildiği kavmin ileri gelenleri kendisine her türlü kötülüğü yapmaya ve mücadelesine engel olmaya çalışmışlardır. İki yüzlü davranarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme tuzak kurmaya çalışan münafıklar, atalarının dinini değiştirmeyi kabul etmeyen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den nefislerine uygun ayet getirmesini isteyen müşrikler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tehdit eden, onu öldürmeye, yaşadığı yerden sürmeye veya tutuklamaya çalışan inkarcılar bunlardan bazılarıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesi sürekli olarak tehlike altında yaşamış ve inkarcılarla müşriklerin saldırılarından kendilerini korumak zorunda kalmışlardır. Bu zor şartlar altında dahi Allah'ın hükümlerini insanlara eksiksiz ve en güzel biçimde tebliğ eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman itidalli, cesur, sabırlı ve akılcı davranmıştır.
Müslümanların korunması ve İslam dininin yayılması için olabilecek tüm tedbirleri almış, ancak bunları yaparken yaşadığı tehlikeler karşısında yalnızca Allah'a tevekkül etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a sığınıp tevekkül etmesiyle ilgili dualarından biri Kur'an'da şöyle bildirilmektedir. Ve de ki, Rabbim, şeytanın kışkırtmalarından sana sığınırım ve onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim.
İnsanın karşılaştığı her türlü sıkıntıyı, zorluğu, ihtiyacı giderebilecek olan yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Önemli olan her türlü zorluk durumunda, sıkıntıda ve darlıkta olduğu gibi bollukta, rahatlıkta ve kolaylıkta da her zaman Rabbimize rağbet etmemiz, duamızla daima ona yönelip dönmemizdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sözlerinde müminlere duanın önemini şöyle hatırlatmışlardır.
Dua, müminin silahıdır ve dinin direğidir. Göklerin ve yerin nurudur.